Merhaba arkadaşlar, bugünkü hikayemizin adı gitar dersi. Miniş derenin karşısına geçmeye çalışıyor. Derenin karşısına geçmeye çalışıyordu ve geçemiyordu. Ve öğretmene gelip bunu yapamadığını söyledi. Hiç derenin karşısına geçemediğini söyledi. Ve öğretmen onunla biraz konuştu. Öğretmen onunla biraz konuştu ve evde, evdeki ödevini söyledi. Dedi ki evdeki ödevin az, asla hayattan pes etmemekmiş. Asla hayattan pes etmemekmiş bir Miniş'in ödevi. Ve, ve öğretmenin yanından gitmiş. Ve çimlere uzanmış. Çimlere uzanırken parkta oynayan çocukların şarkısını duymuş. Parkta oynayan çocukların şarkısını duymuş. Ve onu geri söylemeye çalışmış. Ama söyleyememiş. Onların şarkısını söylemeye çalışmış ama yine de söylememiş. Ve Miniş hep gitar çalmak istermiş. Ve öğretmene, öğretmene gitmiş ve nasıl gitar çalacağını söylemiş öğretmenine. Öğretmeni demiş ki Öğretmeni demiş ki gidip bir tane şarkıcı bulabilirsin. Gitar şarkıcı bulabilirsin. O sana gitar çalmayı öğretir. Şarkı öğretmeni bulabilirsin. O sana gitar çalmayı öğretir de, de, demiş Tintin öğretmeni. Çünkü Tintin'in öğretmeni şarkıyla ilgilenmiyormuş. Çocuklara bir şey, bir şeyler, başka şeyler öğretmek, öğretmek, öğretmekle ilgileniyormuş. O yüzden Miniş bir tane öğretmen bulmuş. Müzik öğretmeni bulmuş. O da ona gitar çalmayı öğretecekmiş. Ama kapıyı çaldığında bir, bir, bir bakmış ki orada Tintin var. Tintin'i görünce çok şaşırmış. Ve Tintin de ondan yine özür dilemiş. Ve Miniş de özrünü kabul etmiş. Ve içeri girmiş. Ve öğretmen, öğretmeni on, müzik öğretmeni ona gitar çalmayı öğretmiş. Tintin'e de davul. Ve bir gün sonra Miniş ile Tintin bir tane şarkı yapmışlar. Bir şarkı, şarkı yapmayı becermişler. Arkadaşlar bugün kendimize kartı görüşürüz. Bay bay.